Arkadaşlar merhaba, ben Yılmaz Aydın. Yine e, fark yaratacak bir video ile karşınızdayım. Şimdi çalışmaktaydı sözcüğü bir cümlenin yüklemi olsa biz buradaki maka isim fiil eki mi diyeceğiz yoksa buradaki maktaya şimdiki zaman eki mi diyeceğiz? Bunu şu şekilde anlayabiliyoruz. Dersem ki aklı fikri ders çalışmaktaydı. Evet, aklı fikri ders çalışmaktaydı dedim. Burada makı buldum. Maktanın da altını çizdim. Acaba burada ders çalışmaktaydı. Buradaki mak isim fiil eki mi yoksa maktaydı? Buradaki makta e, şimdiki zaman eki mi? Bakıyoruz. Makta yerine yor getirelim ve cümleyi okuyalım. Aklı fikri ders çalışıyordu. Anlamlı oldu mu? Olmadı. O halde ben buradaki maka isim fiil eki diyeceğim. Şuradaki ta'ya da bulunma eki diyeceğim. Ama dersem ki kardeşim ders çalışmaktaydı. Yaptığım pratiği buraya da uygulayayım. Makta yerine yor getirelim. Kardeşim ders çalışıyordu. Anlamlı oldu mu? Oldu. Demek ki buradaki mak isim fiil eki değil. Şuradaki maktaya ben ne diyeceğim? Şimdiki zaman eki arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, uzun ders videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. F N L yayınları.